Merhaba arkadaşlar. Bugün harika tohum kraker yaptım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Önceden malzemeleri hazırladım. Ve derin bir kaba bütün tohumları, tuz, karabiber, sarımsak tozu ve su olmak üzere hepsini kabın içerisine boşaltıp güzel harmanlayıp suyunu eklediğimizde güzelce homojenleşmesini sağlıyoruz. Zaten biraz beklettiğimizde jölemsi bir kıvam alacak. Sonra bir yağlı kağıt tepsimize yayıyoruz. Bunun üzerine porsiyonluk olacak şekilde istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Ben yuvarlak şekilde istedim bugün. O şekilde tepsiye şekil vererek 9 tane kraker elde ettim. Sonra bunu güzel spatula ile yaydım. Önceden ısıtmış olduğumuz fırına 190 derece 10 ile 12 dakika arası pişiriyoruz. Fakat fırından çıkarmayıp fırının kapağını açık tutacak şekilde piştikten sonra biraz da öyle bekletiyoruz ki tamamen çıtır çıtır krakerlerimiz oluyor. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun diyorum.